Çok çabuk. Ağzına, eline çok çabuk noktaya. Yani iki taşını kırmışlığı var. Ben öyle söyleyeyim. Bak, iki taşını kırmışlığı var. Şu tavuk babası Tayland'lı. Acayip bir horozdu. Mira meşhur küllü. İçeride yatan tavuk bunun bacısıdır. Pusatla vurdum. Evet dostlar, selamünaleyküm. Asil Türk Horozları kanalına. Umarım keyfiniz yerindedir. Dün yağmur yağdı. Yani dün cumartesiydi, bugün pazar günü. Ee, temizlik yapamadık. Bugün böyle bir kümesi temizleyeceğim. Bir de hayvanları dışarıya attım. Birçoğu tüyde zaten. Ee, küllü tavuk yattı, gurka yattı. Geçen haftaki videoda göstermiştim. O da yattı işte beş altı gün falan oldu. Böyle biraz sağlıksız yatıyor ama dur bakalım çıkaracak mı çıkarmayacak mı bilmiyorum. Böyle e, zaten tüy mevsimi olduğu için aşırı derecede kümeste böyle bir tüy e, yumak yumak olmuş halde. Bir kümeslerin içini toplayacağım, bugün temizleyeceğim. Sonra e, atacağım ilaçları göstereceğim. Hatta şu an göstereyim size. Şimdi normalde benim bugünkü hani kümes içerisindeki temizliğim e, kümesin gübresini, işte kabasını alıp ondan sonra e, ilaç atıp atacağım, kullanacağım ilaç daldırmada şunu kullanıyorum, Blotik, tamam mı? E, yüzeyde, kümeslerin etrafında, içinde filan, altına, üstüne, her yerine Sebasil. Bu çok sıkıntılı bir ilaçtır. Buna çok dikkat edin. Çok sıkıntılıdır. Ha. Çok keskin bir ilaçtır. Çok dikkat edin buna. Bu da zehirlidir ama bunun kadar değil. Tamam mı? Bu daldırmada sıkıntı olmaz ama bu daldırmada sıkıntı yaratabilir hayvanlara. Daldırmayın. Tavsiyem size Blotik'le daldırın. Ee, şimdi bunları attıktan sonra da bir kireç atıp ondan sonra da en sonunda bir kükürt yakacaktım. Ama şimdi hava böyle gidince bugün sadece ilaçlama atacağım. Zemini temizleyeceğim. Artık bakalım önümüzdeki haftaya atmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet. Bunları uzun süredir almadığım için bayağı birikmiş ama hayvana bir zararı yok. Kaldıralım artık, bunlarla işimiz yok. Şöyle.
Evet. Fare deliğini görüyorsunuz. Farenin deliği. Buralara tüyleri taşımış, yem artıklarını falan getirmiş. İcabına bakacağız. Kullanılmayan kümesler bak kupkuru. Ee, yukarıdan yukarıdaki kümesin tavanı tahta olduğu için oradan dökülen, burayı şu an kullanmıyorum. Yavrular için kullanıyorum sadece burayı. Bu karşı duvarda da bakın arkadaşlar. Şu yerdeki tüye bakar mısın? Tülek zamanı böyle bütün kümes. Buraları böyle temizleyeceğiz. Ondan sonra anlatacaklarımı anlatacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde, sizin de canınızı sıkmadan hızlı hızlı böyle buraları geçelim. Bak sonra demesinler Hint horozu temizlemek, Hint horozu beslemek kolay. Evet dostlar. Şimdi buralar böyle bir kabasını aldım. Acayip kirlenmiş uzun süredir. Şuraların şöyle bir kabasını aldık. Duvarın ee, sıvasını, toprak sıvasını fareler çıkarmış. Onları halledeceğiz sonra.
Bura kaldı. Burayı temizleyeceğim. Alt tarafı temizleyeceğim. Şimdi bu daha önceden yaptığım seksene altmış seksen altmış şeyleri kenara aldım. Şurayı hafif ıslattım. Bak burayı temizledim. Şimdi hafif nemlendireceğim. Önce içeriye e, bit ilacı atacağım. Hafif zemine ve duvarlara ve kenara, özellikle şuralara, bak özellikle buralara. Sonra üzerine kireç atacağım. Böyle hafif nemli. Nemli zeminin üzerine kireç atacağım ki biraz yapışsın. Şuraya da şimdi birazdan atacağım. Alta da atacağım. Üste de atacağım. Burası tamam. Böyle yavaş yavaş bütün günümüzü alacak ama uzun süredir temizlemediğim için çok normal. Bir bakalım. Bunda da çözemezsek yanmamış kireç getirip atacağım. Duruma göre bakacağız. Bu benim boya tabancam var. İlacı bununla püskürtüyorum. Daha sert atıyor. Daha güzel atıyor. Bununla atacağım. Hala şu an var. Bak böyle. İstediğim yere böyle bu şekilde girmediği yeri bırakmıyorum. Yani ilacın ulaşamayacağı bir yer yok. Böyle bu şekilde atacağız. Şimdi buna bir kireç atacağım. Evet. Arkadaşlar şimdi kireç alalım. Tamam mı? Şöyle nemli zemine gezdireceğiz abi. Hafif nemli. Normalde ıslatarak atıyordum da şu an çok gerek yok. Bunu biraz şöyle süpürge yine de yedirirsek tamam. on numara beş yıldız. Evet dostlar. Şimdi buna biraz su dolduracağız arkadaşlar. Evet. Sebosil atacağım arkadaşlar. Evet. Tamamdır. İlk ilacını atacağım.
Yeterli. Sonra kirecimizi atacağız. Bu bölgede biraz çok fazla bitle uğraştım burada. Buraya biraz fazla atacağım. Dağıtalım. İyice yapışsın yere. Zaten nemli ya. Gayet güzel oldu. Burayı da ıslattım. Buranın o seyyar taşınabilir kümeslerin altına da kirecimizi attık. Önce bit ilacı attım. Göstereyim. Sonra ıslattık, sonra kirecimizi attık. Şimdi de kümesleri yerine koyacağız. Evet, şu kümeslere de böyle sepeceğim arkadaşlar. Tarlaların üzerine böyle. Her yere sepeceğim. Önce hafif ıslatıyorum, sonra döküyorum. O zaten şöyle hafif süpürgeyi vurduğum zaman yapışır. Maksat böyle her yere yedirmek. Altta gübresinin döküldüğü yer. Hayvanın böyle üst solunum yollarını e, rahatsız edecek derecede dökmeyin. Zaten o yüzden ıslatıyorum. Çok fazla toz olmasın diye. Bu ayar iyi. Şöyle şu ayar iyi. Evet dostlar, şimdi bütün e, temizleme, kireçleme bölümünü çekmedim. Sizin canınız da sıkılmasın diye. En son halimiz bu. Şuraları soranlar olmuştu bir ara. Burayı böyle içeriye biraz daha güneş girsin, biraz daha hava girsin diye açık bırakmıştım yavrular için. Altlar böyle kireçledik her yere. Bir ilacımızı attık en tabana kadar filan. Her yer kireçli durumda. Böyle her yere kirecimizi attık. Ee, şuraya da attım.
Küllü yatıyordu. Onu bir dışarı aldım iki dakika. Hem o topraklandı hem de ben de onun yattığı yeri kireçledim, ilaçladım. Ondan sonra şuralarda zaten göstermiştim diğer dakikalarda. Buraları böyle kireçledik. En son zemine geldim. Şimdi zemine de biraz daha serpeceğim. Sonra dışarıya çıkıp bir nefes alacağız. Toprak nemli bu arada. Toprağı önce ıslattım, tırmıkladım buraları. Biraz çeksin diye. Yani böyle bu biraz bekleyecek hayvanlar bir dört beş saat, üç dört saat dışarıda kalacaklar. Biraz daha şu köşelere atacağım. Şuralara, şuralara, şöyle. Tamamdır. Genel olarak kümesin temizliği tamamdır. Gübreler alındı. E, yemlikler temizlendi. Suluklar şurada. Onlar temizlendi. Bunun gibi bir tane bir el araba daha çıktı. Onu döktüm. Bir de böyle yarım çıktı. Pislik. Yani düşünün ne kadar uzun süre temizleyemediğim için. Böyle ama çok ara vermezseniz çok sıkıntı olmuyor. Acayip tüyde. Ee, içeriği böyle temizledik arkadaşlar. Yani attığım ilacı attığım ilacı da gösterdim size arkadaşlar. Temizledik. Şimdi bekleyeceğiz. Böyle biraz hem şu kirecin tozu dışarıya çıksın hem de zemin ıslaklığıyla şu kireci biraz çeksin. Ondan sonra dışarıya döneceğiz. Hadi gelin bir dışarıda ne yapıyorlar? Onlara göstereyim size. Hepsi tüyde. Hepsi tüyde. Tusi. Bu arada telefonun önü o kadar toz ki göremiyorum. Kamerayı da temizleyelim. Evet. Baba Kamboç. Ee, acayip tüyde. Pusat tüyde. Arkalarındaki tusi. Ondan sonra burada aşağıda gezenler varsa göstereceğim size. Efsane. İki efsane. Bak samimi söylüyorum ha. İki efsane. Mira meşhur küllü. İçeride yatan tavuk bunun bacısıdır. Pusatla vurdum. Mira gördüğünüz, görebileceğiniz Ee, en iyisi demiyorum. Gördüğünüz, görebileceğiniz en iyi e, baskın tavuklardan biridir. Yine küllü gördüğünüz, görebileceğiniz en inatçı, en baskın, en tesirli noktaya vuran inatçı, dik, ayakları çok çabuk hayvanlardan biridir. İyisi var mıdır? Mutlaka iyisi vardır. Ama ben kendisinin hayranıyım. Yine burada C P C Tayland. Şu tavuk babası Tayland'lı. Acayip bir horozdu. Ee, bu hayvan ise dört tane güzelliği olan bir hayvan. Cepheci. Çok oynamaz. Ama eline ağzına inanılmaz çabuktur. Bak bu hayvanın e, hiç beğenmediğimiz e, bir tavuktan, yani çok kale almadığımız bir tavuktan çıkan bir yavrusu vardı. Ee, yani söyleyebilirim ki ayakları yere değer değmez tekrar kalkıyor. Ayakları yere değer değmez tekrar kalkıyor ki bu baba ondan üç gömlek daha üstün bir hayvan. Yani çok kayda değer olmayan bir tavuktan, hani çok kıymet vermediğimiz bir hayvandan düşen yavrusu öyle. Yani şu Mira'dan, Tusi'den bir yavru alırsam çok efsane olur. Cepheden bu hayvan inanılmaz bir hayvan. Çok çabuk. Ağzına, eline çok çabuk noktaya. Yani iki taşını kırmışlığı var. Ben öyle söyleyeyim. Bak iki taşını kırmışlığı var. Şu an bu da tüy de biraz gevşemiş tabi. Tüyden çıkmasını e, bekliyorum. Taşlarının biri uzamış, biri kısalmış. Onları da sonra düzelteceğim. Biraz topraklansınlar. Burada tabi baba Kamboç ee, bir kardeşime gönderdiğim yavruları vardı. Siz hatırlarsınız on sekiz e, tane hayvan öldüğü zaman o Facebook'ta paylaştığım zaman arkadaşlar, işte o ölenlerin kardeşlerinden iki üç tane Adıyaman'a göndermiştim. Bir kardeşime göndermiştim. Geçenlerde böyle bir attı, bir, bir güzelliğini attı. Eller aynı baba. Çok tesirli. Ee, çok daha kaliteli yavrular verebilecek tavuklarım var. İnanılmaz. Şimdi mesela uzaktalar. Onları göstereceğim. Bak mesela şu gelen yavru inanılmaz eline ayağına çabuk bir hayvanın yavrusu ama bekleyeceğiz, göreceğiz. Yine arkada su bidonunun orada olan Ferik. İnanılmaz sistemli bir hayvan. Ya hepsi çok çok kaliteli ama bu işin sonunda sarıp sarmamaları, işte mesela başıma gelen olay, on sekiz on dokuz tane hayvan öldü, yavru öldü. Mesela ortaya getiremedik. İstediği kadar kaliteli olsun ama ne oldu? Nasipte yok. Olmadı.
Yine burada küllü şey e, özür dilerim, küpeli küpeli ve Tusi'nin kızı. Küpeli de felaket tüyde. Tusi'nin kızı da Gurk'tan e, yeni bıraktı. Gurk'u yeni bıraktı. Ondan sonra Küpeli'nin bacısı ve yanındaki son Mohikan. Küpeli'nin bugün yine o gözündeki e, ne diyeyim sürekli tekrarlayan su baloncuğunu yeniden e, kesip aldım, tedavi ettim. O da tüyde. Hepsi tüyde. Ha dostlar, durum bu, bayağı yoruldum. Üstüm başımda toz içerisinde. Çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Hem temizlik yapıp hem çekmek zor oldu aslında. Aksiyon kameramda problem vardı bataryada. O yüzden onu çok kullanamadım. Onu kullanabilseydim daha detaylı çekebilirdim. Şimdilik böyle. Bugün genel bir temizlik yaptım. Aslında gün yetişseydi bir de pencereleri kapatıp, şurada gördüğünüz pencereleri kapatıp bir de kükürt yakacaktım. Ama şimdilik sanırım bu yeterli. Uzun süredir temizlemiyordum. Önümüzdeki videoda e, arkadaşlar böyle bir yem karışımından bahsedeceğim. Bir de yetiştirebilirsek taşları uzamış hayvanların taşlarına biraz bakacağız, temizleyeceğiz. Taşın neden bükülüp çıkarılmayacağını anlatacağım size. Taşın kesmek mi yoksa yakmak mı daha faydalıdır? Onlardan bahsedeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efsane haberlerle geleceğim. Kendinize çok iyi bakın.